Ellerin yanımda olsaydı bu kadar üşür müydüm? Buz keser miydi böylesine kalbim bilmiyorum. Hangi mevsimdi sensizliğin mevsimi, yoksun ya, tarif bile edemiyorum. Edemiyorum. İçimde bıçak kesiği bir yara gece olunca, ayrılık saati vuslatı vurunca acıyor canım bir kez daha. Acıyor. Geceler olmasa diyorum sonra hep kendime, dursan yanımda. Üşümezdi yüreğim, ısınırdı bir bakışınla, ısınırdı. Ey sözleriyle içimi ısıtan yar, gece düşlerime gel, gündüz semalarıma, bir an olsun ayrılma. Aklımı kaybediyorum sonra yokluğunda, kaybediyorum. Tut ellerimden, hiç bırakma. Ben üşürüm sonra, ben üşürüm sonra, çok üşürüm, üşürüm yokluğunda.